Evet, demin bu kutuyu açtık. Şimdi diğer kutuyu açalım. Bu arada bu kutunun videosu ilk paylaştıklarımda, ona bakabilirsiniz. Şimdi devam ediyorum açmaya. Bu da kişisel bakım kutusu. Başlangıç seti şu şekilde. Bu daha büyük sanki. Bakacağız. Evet, açtım. Şöyle göstereyim. Dop dolu bir kutu gerçekten. Evet. Şöyle küçük parfümler koymuşlar. O kadar güzel koktu kutuyu açar açmaz. Evet, bakalım. Şöyle bir şey çıktı. Bu sanırım maske mi bilmiyorum. Beyaz. İngilizcem de yok. Maske sanırım. Her şeyi koklama merakı. At kestanesi balsamı çıktı bu şekilde. Şöyle göstereyim. Diş macunu. Bu şekilde. Bu şampuan sanırım, evet. Canlandırıcı şampuan. Bu şekilde. Böyle bir sabun yollamışlar hanım elli. Çok tatlı. Evet, burada ne var? Parfüm. Parfüm çıktı içinden. Şöyle ışıktan göremiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu arada ben hep buraya baktım. Kameraya bakmam gerekiyor ama alışkın değilim. O yüzden kusura bakmayın. İlk videom olduğu için bu şekilde oldu. Parfümü açıyorum. Şu şekilde parfüm çıktı içinden.
Yine kart. Neymiş? Yine el kremi çıktı. Bu böyle kırmızı dışı. Çok güzel. Şöyle bir maske çıktı. Yine böyle. Ve bundan. Burada da böyle peelingli temizleyici, uyumadan önce maske, nemlendirici krem ve göz kremi çıktı şu şekilde. Bir tane daha çıktı. Şöyle. Bakayım neymiş. Yaşlanma karşıtı bakımda devrim. Arındırıcı krem, besleyici gece kremi, koruyucu gündüz kremi, göz çevresi bakım kremi. Bu şekilde. Evet ve yine ben önceki videoda da söyledim. Yeni üye olduğum için böyle başlangıç rehberi yollamışlar kutunun içinde. Kutu gerçekten dop dolu çıktı. Çok güzel ürünler var. Beğendim yani. Bunlar 200 liraydı fiyatı. Sanırım Haziran ayında zam gelecek. 270 olacak demişlerdi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden bugün bunlar 200 lira son fiyat. Almak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Evet, bunları tekrar koyuyorum. Evet, şimdi bu videoyu kapatalım. Part 3'e geçelim. Hoşça kalın. <laughs>